Rüyada su borusu görmek aile bireylerinin başına gelecek kötü bir hastalığa, bir rahatsızlığa ve rüya sahibinin zor ve sıkıntılı zamanlar geçireceğine, bu süreçte çok hassas olacağına işaret eder. Bazılarına göre bu rüya uzun zamandır çözülmeyi bekleyen bir problemin sonunda rüyayı gören kişi tarafından ele alınacağına ve tüm kırgınlıkların bir kenara konularak sadece bu duruma yoğunlaşılacağına delalet eder. Bu rüya sıkıntılı geçen evliliklerin güzel günlere kavuşacağına, huzurlu günlerin yakın olduğuna, rahat içinde yaşamaya işaret eder. Genç kişiler için ise bu rüya iyi bir iş bulmaya ve kariyerinde hızlı ilerleyerek güzel bir noktaya ulaşacağına tabir edilir. Rüyada patlamış su borusu görmek. Rüyada patlamış su borusu görmek sevdiği biriyle husumet içinde olan ve ilk adımı karşıdan bekleyen rüya sahibinin bu konuda hiçbir şey elde edemeyeceğine, beklentilerinin boşa çıkacağına işaret eder. Ayrıca bu rüya düşmana yenilmeye, rakipleri geçememeye de yorulur. Kişinin olumsuz davranışlar sergileyeceğine ve sevdiklerini kıracağına ancak bir süre sonra yaptıklarını fark edip, pişmanlık duyacağına ve onlardan af dileyip, yalvaracağına delalet eder. Rüyada su borusu tamir etmek. Rüyada su borusu tamir etmek kişinin hanedeki huzuru ve neşeyi tekrar sağlamak amacıyla kolları sıvayacağına, bunun için planlar yapacağına, etkinlikler düzenleyeceğine ve neşe dolu yuvasına kavuşacağına tabir edilir. Bazılarına göre bu rüya, rüya sahibinin artan maddi kaynakları ile seyahate çıkacağına da işaret eder.